Yaşamın bazı anları çizgi üstü hijyen gerektirir.
Servise alalım.
Bir hayatı paylaşmak için güvenli bir etkinliğin nasıl sağlandığını biliyor musunuz?
Ben de sizleri karı koca ilan ediyorum.
Her şeyin başında sağlık, ardında mutluluk var. Atılan her adımda, açılan her kapıda kalbin sıcaklığı var. Ağzımızın tadında, tenimizin renginde, bedenimizin dilinde yaşanacak güzel günlerin müjdesi var.